Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhaba. Bugünkü videoda bir önceki videoda söz verdiğim üzere iktisatçı egosundan bahsetmek istiyorum. İşte iktisatçı egosu, iktisatçı bencilliği diyebiliriz belki. İktisatçıların ben demesi, kendi görüşlerinin genelde doğru olduğuna inanmaları ki bu e, sahip oldukları ideolojiden de birazcık bağımsız aslında. Biraz sonra da konuşacağımız gibi. Şimdi bir kere iktisatçı egosunu aslında akademisyen egosuyla, hani akademisyen iktisatçı egosundan bahsediyorum tabii ki. Yani bir bankada çalışan bir iktisatçının egosundan değil. Tabii o da olabilir. Her mesleğin farklı e, davranış kalıpları, davranış şekilleri olabilir ama e, biraz tabii akademisyen iktisatçı egosundan bahsetmek istiyorum açıkçası. Tabii akademisyen iktisatçı egosu deyince de e, diğer akademik dallardan, diğer akademik, yani diğer bilim dallarından, diğer alanlardan farklı bir egodan mı bahsediyoruz diye bir akla soru gelebilir. Yani atıyorum işte tabii ki ne bileyim ben bir tıp bilimindeki akademisyen de ego sahibi olabilir. Mühendis de, bir sosyal bilimci de, doğa bilimci de vesaire vesaire. Ama iktisatçıları ayıran bir özellik mi var acaba e, diyebilirsiniz. Bence var. O yüzden zaten iktisatçı egosu normal bir akademisyen egosundan, bilim insanı egosundan ayrıştırılmayı ve ayrı konuşulmayı hak ediyor. Bunu sadece iktisatçı olduğum için söylemiyorum açıkçası. Diğer bilim dallarından da, diğer bilim alanlarından da arkadaşlarım var. İşte psikolojiden var, ne bileyim ben tıptan var, mühendislikten var, doğa bilimlerinden var, diğer sosyal bilimlerden var. Ama gözlemim şu ki, yani işte kaç yıldır akademik dünyadayım, yani iki bin onda doktoramı aldım. Neyse, ondan öncesinde doktora yaparken de farklı bilim dallarından insanlarla, bilim insanlarıyla e, farklı, yani cinsiyet de önemli değil, erkek, kadın vesaire fark etmez. E, arkadaşlarım var, çevrem var. Benim gördüğüm açıkçası izlenimim iktisatçılardaki egonun diğer alanlardan biraz ayrıştı. Şimdi bu niye böyle? Tabii biraz örnek de vermek istiyorum bununla ilgili gene geçmiş yıllardaki tecrübeme dayanaraktan. Bir de tabii bu niye böyleyi biraz sorgulamak istiyorum. Öncelikle bir örneklere geçmeden evvel, yani bazı anekdotlar anlatacağım ama onlara geçmeden evvel e, yani iktisat niçin farklı? E, belki biraz o konuda konuşabiliriz. E, ben burada birkaç tane kendimce hani bir sıralama yaptım. Tabii bunlar böyle çok böyle açıkçası bilimsel, psikolojik bir araştırmaya dayanmıyor. Belki psikologlar bu konuda biraz daha farklı, e, hani meslek gruplarının egolarıyla ilgili araştırmalar yapanlar varsa eğer belki iktisatçı egosu hakkında söyleyebilirler bir şeyler. Ama benim gördüğüm şimdi birkaç husus var burada. Bir tanesi belki de iktisadın maalesef erkek egemen bir bilim olması. Ee, yani tabii ki cinsiyetten bağımsız belli şeyler var. Ben çok açıkçası egosu yüksek, karşısındaki çok kötü davranan kadın iktisatçı da gördüm. Ee, keza yani erkek iktisatçı da gördüm aslında. Cinsiyetten bağımsız denebilir ama yine sonuçta kadınlar daha düzgün davranıyorlar. Daha az egolu davranabiliyorlar karşısındakine. Daha az eziyorlar diyelim hani. Daha en azından daha nadir karşılaşılıyor bu örnekte. Ve iktisat da maalesef erkek egemen bir bilim. Erkek egemen bir bilim olduğu için de, yani erkek egemen bilimden kastım da şu, erkek akademisyenlerin oranı kadın akademisyenlerin oranına göre çok daha fazla. Böyle bir ayrımcılık söz konusu. Geleneksel, tarihsel neyse. Bu farklı bilim alanlarında gene olabilir yine ama iktisatta özellikle böyle. Yani mesela bir tıpta karşılaşmayacağımız kadar böyle. En azından gene ben Türkiye'deki akademik e, ortama baktığım zaman da diğer bölümler için de belki bazı mühendislik bölümleri için de bu geçerli olabilir ama iktisat için özellikle böyle erkek egemen bir bilim. Dolayısıyla erkek e, akademisyen sayısının kadın akademisyen sayısına oranının daha yüksek olması bunun bir gerekçesi olabilir. E, bir gerekçesi para olabilir. Yani paradan kastım da şu. Şimdi iktisat tabii biraz e, yani belli alanları özellikle her alana değil ama belli alanları hakikaten de e, akademik çalışmalar yaptığınız zaman veya bir akademisyen titrine sahip olduğunuz zaman hem o akademisyen geçmişinizle olsun hem de e, o alanların belki işte piyasada karşılık bulmasıyla olsun para kazanabileceğiniz bir alan. E, ve tabii ama bu her alan, her alt alan için böyle değil. Yani özellikle mesela atıyorum finansal iktisat, makro iktisat çalışan iktisatçılar atıyorum daha böyle teorik mikro iktisat çalışan, oyun teorisi çalışan iktisatçılara göre daha fazla kaynaklara, daha fazla işte çalışmalarını pazara sunma ihtimal şansı buldukları için açıkçası biraz daha fazla para kazanabiliyorlar. Ama tabii işte böyle alt alanlarda bir ayrışma getiriyor. O ayrışma da aslında belki biraz hem bir gerginlik yaratıyor hem de yani alanlar arasında gerginlik yaratıyor. Alan içinde de işte tabii piyasaya çıkartmak için ürününüzü belki de e, bir yarışma, bir rekabet yaratıyor. O rekabetin gerek getirdiği bir gerginlik oluyor. Bir gerekçesi de bu olabilir. Bir gerekçesi politikaya etki etme durumu olabilir. Yani şimdi iktisat önemli sonuçta politikaya günlük hayata da yansıması oluyor. Bulduğunuz sonuçlarla, yaptığınız araştırmalarla günlük hayatı etki edebiliyorsunuz. Günlük politikayı etki edebiliyorsunuz. Tabii yine bunda e, alan bazlı bir ayrışma var. Yani atıyorum yine bu kesinlikle küçümsediğim için değil, sadece politika etki açısından. Gene işte bir makro iktisatçının, daha böyle uygulamalı çalışan bir iktisatçının diyelim. İlla makro olması gerekmiyor. Uygulamalı ekonomik de olabilir. Yine finansal iktisat olabilir. Atıyorum yine bir oyun teorisi iktisatçısına göre politikaya etki etme şansı daha fazla oluyor. En azından daha böyle policy relevant diyebileceğimiz, yani politikaya e, politik bazı öneriler, yani iktisat politikası anlamında söylüyorum, siyaset bilimi anlamında değil, iktisat politikası anlamında politik bazı öneriler, e, iktisat politikasına yansıyabilecek bazı öneriler getirmesine olanak sağlıyor. Tabii bu alanlar arasında yine farklı, alanlar arasında farklı olduğu için de o yine bir gerginlik getirebiliyor. Kaldı ki yine alan içinde de dahi en azından hani politikaya kim daha etki edecek? Benim görüşüm mü doğru, senin görüşün mü doğru? Mesela para politikasında benim mi önerim var? İşte farklı görüşten birinin farklı bir önerisi var. Hangimizinki daha doğru? O konuda yarışıyoruz. Tabii o yarışma biraz gerginlik getiriyor vesaire. Bunun bir, yani bir gerekçesi de bu olabilir. Bir gerekçesi de yani şu an kadar üç tane saydım. Erkek egemen olması, e, para konusundaki yarışma diyelim, bazı işte kaynaklar konusundaki yarışma diyelim. Politik, politikaya etki etme durumu, üç tane böyle oldu. Dördüncüsü de iktisat tabii biraz e, kendisini sosyal bilimlerden ayrıştırmaya çalışıyor. Kendisi biraz daha doğa ve matematik bilimlerine benzemeye çalışıyor. Daha sanki böyle kendini bilimmiş gibi, daha sonuçta daha bir doğa bilimi, daha böyle bir natural science, doğal bilimmiş gibi sunmaya çalışıyor. Zaten iktisadın İngilizcesinin economics olmasının gerekçesi de budur. Ta ilk e, kayıt dışı iktisat videosunda bunu konuşmuştuk. Alfred Marshall'ın getirdiği bir ifade economics ve hani biraz daha böyle physics, mathematics gibi olmaya çalışıyor. O S orada önemli.
Ve tabii öyle olduğu için de biraz kendini sosyal bilimlerden ayrıştırmaya çalışıyor. Biraz doğa ve matematik bilimleri tarafından kabul ettirmeye çalışıyor kendini. O kabul ettirmeye çalışmanın getirdiği bir gerginlik olabilir diye düşünüyorum. Şimdi tabii bunlar tabii benim ortaya attığım farazi anlamındaki bazı gerekçeler. Yani tabii ki başka şeyler de olabilir. Bunların bir kısmı diğer bilimler için de geçerli. Yani atıyorum mesela işletme biliminde de mesela para konusunda işte kendi çalışmalarını piyasaya sunma konusunda bir rekabet olabilir. Ama işte bu dört tanesi iktisatta birleşiyor, dört tane saydığım gerekçe. Ve ben açıkçası bunun biraz iktisatçıların gergin, e, işte egolu, kaba maalesef oldu, olmaya ittiğini düşünüyorum. E, tabii bu şimdi şöyle de bir şey var. Yani iktisatta farklı düşünce okulları var. Bunlarla ilgili videolar yaptık kayıt dışı iktisatta. Başka arkadaşlarla birlikte de yaptık. Farklı düşünce okulları var. Her şeyden önce ortodoks, heterodoks iktisat ayrımı var ve o ayrımın altında da kendi içerisinde ayrımlar var. Bunların getirdiği işte farklı varsayım, yaptıkları farklı varsayımlar, elde ettikleri farklı politika çıkarımları var. E, iktisatçı egosu bunlardan çok bağımsız. Yani e, ben çok gördüm yani işte mesela şöyle bir şey diyemeyiz yani işte daha ana akım iktisatçılar heterodoks iktisatçılara göre daha egolu, daha kaba veya tam tersi. İkisi de aslında biraz karakter meselesi tabii. Karakteri de indirgiyor. İstisnalar tabii ki var. Ben inanılmaz derecede e, yani Nobel ödülü almış diyelim hadi artık. Yani Nobel ödülünü beğenmeyenler de olabilir aramızda ama Nobel ödülü almış iktisatçı da tanıdım ve e, onun ne kadar mütevazi bir insan olduğunu da gördüm. Veya Nobel ödülü almasa da alanda bilinen, kendi alanında bilinen, düşünce okulundan bağımsız konuşuyorum tamamen. E, yani heterodoks iktisattan da, e, ana akım ortodoks iktisattan da alanında çok bilinen, alanında tırnak içerisinde çok ünlü, e, büyük isim olarak kabul edilen iktisatçılarla tanışma fırsatı elde ettim. Bunların arasından inanılmaz derecede mütevazi olanlar da vardı. Çok böyle kendini yukarıda görenler de vardı. Yani nasılsın diye sorduğumda İngilizce olarak işte nasıl gidiyor işler, what's up veya işte ne bileyim ben how are you falan dediğinizde, how do you feel today dediğinizde always at the top of the world cevabını veren de gördüm. Hani her zaman dünyanın zirvesindeyim <laughs> diyen de gördüm. Hani ego anlamında söylüyorum. Veya işte e, inanılmaz derecede dediğim gibi ünlü, bilinen vesaire hani saygın bir iktisatçı olmasına rağmen çok mütevazi olanlar da gördüm. Bu biraz karakter meselesi tabii ki. Ama tabii bu karakter, yani iktisatta egonun bu kadar yüksek olması, bu kadar işte daha insanların birbirine karşı kaba olmasının sonuçta tamam karakter meselesi ama o karakterde insanların bu bilimi seçmesi de aslında endojen bir şey. İşte bu niye böyle oluyor? Bunun cevabını açıkçası bilmiyorum ama bu araştırmaya, konuşmaya, üzerine tartışmaya değer diye düşünüyorum. Şimdi biraz anekdotlardan bahsedeyim kendi hayatımdan da gözlemlerime dayanan. Doktoraya ilk gittiğimde iki bin beş yılında mezun oldum Boğaziçi Üniversitesi İktisat Bölümünden. Doktoraya gittim Minnesota Üniversitesi'ne. Minnesota'ya ilk gittim otuz Temmuz iki bin beş hatırlıyorum. Uçakla gittim işte, işte Chicago üzerinden Minneapolis'e. Bir cumartesi günüydü. Yerleştik. Pazartesi günü de işte okula gidip belli evrak işlerini falan tamamlamam lazım. Kaydımı yaptıracağım vesaire.
E, Minnesota'da da bizim yazları bir makro iktisat konferansı olur. Minnesota Workshop in Macroeconomics adı verilen. Genelde de Ağustos başında olur. İşte otuz Temmuz Cumartesi gittim, otuz bir Pazar, bir Pazartesi sanırım. bir Ağustos Pazartesi günü de o konferans başlıyordu. Hatta okula giderken de işte Nobel ödülü almış Robert Lucas'la karşılaşmıştım. O da otelden e, konferansın yapılacağı salona yürüyordu. E, kız arkadaşı Nancy Stokey ile beraber diyelim veya partneri Nancy Stokey ile beraber. Neyse ki o da çok meşhur bir iktisatçıdır. E, o konferans vardı. Yani o başlamış o tarihte, o varmış. Ben de tabii daha yeni iktisatçıyım ama çok da bir şey anlamıyorum daha doktora seviyesinde eğitim görmediğim için. Ama bu kayıt işlerinden zaman buldukça gidip dinleyeyim diye birkaç oturuma girmiştim. Mesela orada Daron Acemoğlu o zaman da gerçi ünlenmeye başlamıştı ve ünlüydü ama şimdiki kadar değildi. Daron Acemoğlu da oradaydı. Ee, o da sunum yapmaya gelmiş. Yani sunumu sırasında şimdi ne sunduğunu hatırlamıyorum açıkçası ama geçmiş gün on altı sene geçmiş üstünden ama sunumu sırasında öyle eleştiriler gelmişti ki ya ben şaşırmıştım. Hani bu, bu nasıl bir ortam ya diye. Yani ben nasıl bir ortama geldim? Çünkü neredeyse yani hani hakaret demiyorum ama hakaretamiz eleştiri. Ya sanki böyle Daron Hoca'nın böyle gözlerinin dolduğunu e, hissetmiştim orada e, konferans sırasında. Çünkü o kadar sert eleştiri ki yani hani bu this is not science, this is fiction kelimesini mesela orada hatırlıyorum söylendiğini. Hani dediğim gibi anlattığım makale konusunda hiçbir hakkında bir fikrim yok. Unut hatırlamıyorum çünkü belki internetteki program duruyorsa hala bakılabilir ama e, this is not science, this is fiction dediğini Edward Prescott'ın Daron Acemoğlu'na çok net hatırlıyorum ki ben çok kaba, ağır bir eleştiri. Yani hani ne bileyim ben <laughs> yani bilmiyorum, e, ağır, kaba bir eleştiri. Ki zaten biz orada Minnesota'da çok sert bir e, hani eleştiri yağmurundan tutulmuştuk doktora sırasında da. Yani daha evvelden anlatmışımdır sanırım. Minnesota'da dersler bittikten sonra ki Minnesota özellikle bu tip e, nasıl diyeyim işte bilimsel faaliyetler sırasında insanların birbirinin gözüne yaşına bakmadığı bir gözünün yaşına bakmadığı bir yer olarak bilinir. Birbirine karşı çok kaba eleştiriler getiren bir yer olarak bilinir. Seminer vermeye falan insanlar pek gelmek istemezlerdi. Yani geliyor, geliyorlar sonuçta ama çekinirlerdi. Çünkü çok sert eleştiriler gelirdi yani. Ee, keza derslerde veya işte workshop derslerinde yani ders yükümüz bittikten sonra araştırma amacıyla çalıştaylara katılırdık orada hocaların gözetimi altında. Orada işte tezimizin geldiği aşamayı sunarken hocaların, öğrencilerin o tezlerinin geldikleri aşamayla ilgili yaptıkları eleştiriler inanılmaz ağırdı. Yani işte sen git saçını maviye boyat, bu makaleyle ancak böyle dikkat çekersin lafını orada duymuştum bir hocamızın ağzından. Veya işte ne bileyim ben şu değişken yerine bu değişkeni proxy olarak kullanıyorum dediğinde proxy my ass, şimdi Türkçe'ye çevirmeyeyim, proxy my ass lafını burada duymuştum. Yani öğrenciler, hocalar tarafından ben de zaman zaman e, ağır, yani benim çalışmalarıma karşı ağır sözler söylendiğini, hatta akşamında hocadan bir özür e-maili aldığımı falan hatırlıyorum bir hocadan. Şimdi gene isim vermek istemiyorum. En azından özür dilemişti. Çok kusura bakma bugün. Hatta cümleyi de hatırlıyorum. I overdid my attitude today. I am very sorry for this. Bu e-maili de saklıyorum hatta bu hocadan gelen e-maili bir daha böyle bir şey gelmez diye. Öyleydi yani. Hani ben hani sunum yaparken E, hocanın getirdiği ağır eleştiriler karşısında ağlayan da gördüm. Ağladığı için sunumu yarımda bırakan da gördüm. Bunlar çok anlamsız, olmaması gereken, gereksiz kaba hareketler açıkçası. Şimdi bu tabii doktora sırasında gördüğüm. Amerika'da biraz daha sert. Özellikle e, biraz daha böyle dedim ya, politika konusunda çıkarımları olan çalışmalarda hakikaten kan gövdeye götürüyor. Niye bu böyle? Yani bu böyle olmak zorunda değil tabii ki. İşte saydık gerekçelerini, iktisatta özellikle böyle bir durum söz konusu. Ee, yani sonradan doktoramı aldıktan sonra da bu tip şeylerle karşılaştım. Ama şöyle bir avantajı oldu doktorada bu kadar sert bir ortamda bulunmanın. O kadar hocalar bize karşı ağır e, sözler söylüyorlardı ki diyeyim. E, öyle bir ortamdı ki dünyanın neresine gidersen gideyim, bundan daha ağır bir eleştiri olmaz diye düşündüğüm için açıkçası doktoradan sonra konferanslarda sunum yaparken veya bir önceki bölümde anlattığım işte iş piyasası olayında doktoradan sonra iş piyasasına, job market'e çıktığımda, üniversiteleri gezdiğimde dünyadaki çeşitli üniversitelere veya sonrasında farklı üniversitelere sunuma gittiğimde açıkçası o kadar ağır eleştiri al, yani alsam bile artık o kadar biz tırnak içerisinde kaşarlanmışız ki ağır gelmiyordu yani. Bana hani sen git saçını maviye boyat ancak bu makaleyle öyle dikkat çekersin lafını duyan biri artık ondan sonra ne söylerseniz söyleyin, ne duyarsa duysun çok da fazla açıkçası tınmıyor. Öyle söyleyeyim. Ee, böyle yani doktoradan sonra da açıkçası e, ne konferanslarda ne de farklı üniversitelerin sunumlarında bu tip eleştirilerde karşılaştım ama yani çalıştığım bölümde mesela bazen böyle çok açıkçası işte condescending veya küçümseyici tavırlar olmadı değil. Yani işte mesela ben uzun yıllar kayıt dışı ekonomi çalışıyorum. Çalıştım, doktora sırasında başladım. Hala çalışıyorum. Çalıştım. Kayıt dışı ekonomi üzerine çok sayıda çalışmam var. Makalem var. Hatta kitabım var. Ee, yüksek lisans tez öğrencilerime veya doktora tez öğrencime de kayıt dışılık üzerine çalışmalar yaptırttığım oldu. Onlar da gayet başarılı oldular ki yüksek lisans tez öğrencilerinden yurt dışına çok iyi okullara gidenler oldu doktora yapmaya. İşte Chicago, Minnesota, Wisconsin, ne bileyim Maryland, Virginia vesaire, Warwick. Ee, ama mesela bir şey hatırlıyorum mesela yani işte bölümde, iktisat bölümünde, Boğaziçi Üniversitesi İktisat bölümünde öğrenciler, tez aşamasına gelen öğrenciler tez sunumları yaparlar, konularını sunarlar. İşte benim öğrencim kayıt dışılık üzerine sunum yapıyor. Bir hocamız çıkıyor mesela diyor ki isim vermek istemiyorum. Yine mi kayıt dışılık? Ya sana ne hani sen şimdi beni niye kayıt dışılık üzerine tez yazıyorum diye eleştiriyorsun ki? Bu, ya bu lafı söylemenin ne anlamı var? Yani yine mi kayıt dışı ekonomi? Yine mi informalite? Sen de yap yani informalite üzerine sen de tez yazdır. Niye böyle bir eleştiride bulunuyorsun ki? Yani ben çok tındığımdan değil ama ayıp geliyor mesela. Bu hakikaten etik olmayan bir şey bence. Veya ne bileyim şeyde falan da çok gördüm. Yani iş piyasasında mesela işte geliyor iş piyasasını anlattım size bir önceki bölümde. E, iş piyasasında şöyle işte sizin bölümünüze ilanı veriyorsunuz. E, A S S'ya, American Economic Association'ın web sitesine. İşte atıyorum iki yüz tane yüz tane başvuru geldi. Benim o yüz tane başvuruyu eliyorsunuz. otuz tanesiyle işte otel odalarında artık Zoom belki işte pandemi sonrasında Zoom'da mülakatları yapıyorsunuz. beş altı yedi kişiyi de kampüse seminer vermeye çağırıyorsunuz.
E, o seminerler sırasında da mesela sert davranışlar sergilendiği oldu. Veya işte seminer sırasında mesela salonu terk etmek mesela. O çok böyle bir en işte gene e, şey odur. E, ego hareketidir yani. Ben senin çalışmanı o kadar beğenmedim ki bak yarısında çıkıyorum yani dinlemeye değer bile görmüyorum. Bu Amerika'da da yapılır bu arada. Türkiye'de de tek tük örneklerini görmüşlüğüm vardır. Veya işte ne bileyim işte gelen aday mesela güzel makale yazmış. Makalesi çok iyi bir dergide yayınlanmış. Tekrar ediyorum, çok iyi bir dergide. Top Field Journal diyebileceğimiz bir dergide yayınlanmış. Mesela buna karşı diyor ki hocasıyla yazmış makaleyi. O yüzden ee, şey değil. E, yani herkes yazar. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Job market'taysanız eğer özellikle yani daha yeni doktoranızı yeni aldıysanız ve hakikaten işte diyelim iki tane makaleniz var. İkisi de hocanızla yazılmış. O hakikaten biraz yani sizin çalışmanızı discount ettirtebilir bir miktar. Çünkü kendisi independent acaba bağımsız çalışma yapamıyor mu konusunda soru işareti oluşturabilir. Ama mesela, mesela şimdi birazdan bahsedeceğim bir aday mesela bu uzun yıllardır doktorasını almış, uzun yıllardır çalışmış. İşte bir üniversitede hatta e, iyi bir noktaya gelmiş, yabancı bir üniversitede. Türkiye'ye dönmek isteyen bir aday. Şeyi çok iyi hatırlıyorum. İyi yerlerde makaleleri var. E, yani onun üzerinde makalesi var. Ve bunların işte sekiz dokuz tanesi çok iyi dergilerde. Bunların işte ne bileyim üç dört tanesi hocasıyla yapılmış. Hocasıyla yazmış. Ya tamam da hani e, yani çok iyi yerlerde yayınlanmış makaleler. Yani sen de hocanla yaz, sen de e, yayınla hani. Elini tutan mısın? Ki bunu söyleyen kişinin hiç makalesi yok mesela. E, ama hocasıyla yazmış diye eleştirebiliyor. Ya tamam sen de senin elini tutan yok. Sen de git hocanla yaz. Madem hocanla makale yazıp da iyi yerde yayınlamak bu kadar kolay, bu kadar beğenilmeyecek bir şey. E sen de bunu yapabilirsin. Hani insanlar biraz açıkçası kendilerine dönüp bakmayıp böyle biraz e, başkalarını bir şekilde eleştirmeyi çok seviyorlar. Bu böyle hani e, genelde de öyle olur. Yani böyle araştırma yapmayan, uzun yıllardır araştırma yapmayan, uzun yıllardır doğru düzgün hiçbir makale yazmamış bir insanın böyle sesi daha fazla çıkar. İlginçtir yani bu. E, sanki böyle kendi eksiğini kapatmak amacıyla e, böyle biraz sanki işte ne bileyim ben e, o eksiği kapatmanın herhalde bir ego ile olduğunu falan düşündüğü için belki de. Bilmiyorum şimdi ben tabii psikoloji eğitimi almadığım için bu hangi psikolojik sahiplerle, hangi motivasyonlarla insanlar bu tip davranışları sergiliyorlar açıkçası fikrim yok ama bu, bu tip küçümser davranışları asistanlara karşı, araştırma görevlilerine karşı, öğrencilere karşı, e, yani gene gözüm mesela ne bileyim ben bir çizme giyen öğrenci ata mı bineceksin bu çizmeyi giydin diyen hoca da gördüm mesela. Yani <laughs> bu lafı sen hani bunlar bir ilginç şeyler. Yani bunu iktisatta gördüm bir de yani. Gidip de, yani tabii iktisatçılarda daha fazla zaman geçiriyorsunuz mecburen iktisatçı olduğunuz için ama hakikaten de diğer bilim dallarından çok arkadaşım var. Ee, hani bu kadar da açıkçası hani e, tesadüf olamaz diye düşünüyorum. İktisatta bu ego yoğunlaşmasının bu kadar fazla olduğunu. Daha verilebilecek çok fazla örnek var. Yani toplantılarda şimdi hatta Zoom'dan da yapılıyor toplantılarda. Biri bir şey söylüyor, öbürü sinirinden koltuğundan zıpladığını gördüm mesela. Hani hiç de sinirlenecek bir laf yok mesela orada ama ya sen <laughs> birinin söylediği laftan sonra koltuğundan niye zıplarsın yani? Artık Zoom'dan da gözüktüğü için böyle de koltuğundan zıplama anını görebiliyorsunuz. Screenshot'ını bile alabiliyorsunuz yani.
E, aldığımdan <laughs> demiyorum ama e, ilginç. Yani bu iktisatçı egosu hakikaten dediğim gibi e, alandan bağımsız, siyasi görüşten, ideolojiden, düşünce okulundan bağımsız. Yani dedim ya işte bir iktisatçıyı beğen, niye beğenmedin söylemek istemiyorum. Yani bu tip şeyler çok oluyor hakikaten. Ee, ve burada iktisada özgü bir şeyler de olduğunu düşünmüyor değilim. Onu da söylemiş olayım. Belki daha bunu ileride gene konuşuruz ama yeri gelmişken biraz bu iktisatçı egosu hakkından da, akademisyen iktisatçı egosu hakkından da e, bu videoda bahsetmek istedim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.